Fiyatları şu an bayağı bir e, yükselişte. E, Ramazan'ın gelmesiyle, havaların soğumasıyla eksilere düştü biliyorsunuz. Seralarda bütün ürünlerin, birçok ürünün yanması nedeniyle e, özellikle sebzeyi dile getireyim. Patlıcan bir hafta on gün öncesinde otuz liraydı. Şimdi toptan yetmiş beş lira oldu. Salatalık otuz liraydı. Şu an elli elli beş lira civarında oldu. Toptan fiyatını söylüyorum. Urfa biberi özellikle seksen liraya sattığımız biberler şu an yüz yirmi liradan satılıyor pazarlarda. Yani fiyatlar hem Ramazan dolayısıyla hem bu soğuk havaların soğuk gitmesiyle fiyatların yüksel, yükselişi normaldir. Fiyatlar hemen hemen yarı yarıya yükselmiş bulunmakta şu anda. Ha ileriki günlerde eğer havalar biraz ısınırsa sebze, meyve üretimi daha fazla olur. Daha fazla olduğu zaman da otomatikman fiyatlar düşecektir yani. Vatandaş şikayetçi fiyatlardan. Yani fiyatlar şu an e, fiyatların yükselmesi genelde bizim sebze, meyveler Adana, Antalya, Mersin'den gelen sebze meyvelerimiz. Ha bu da yakıtın şu an elli bin liraya bulması, e, yakıttan en çok yani fiyatların yükselişi yakıttan dolayı bir vatandaşa yansıyor ister istemez. Pazarın zam şampiyonu şu an biberdir, salatalıktır, patlıcandır. Şu an bunlar bayağı bir yükselişte yani. Fiyatlar yüzde yüz arttı diyebilirim. Normal bir vatandaş eğer pazara gelip her şey, bütün her şeyi alayım derse, evinin bütün ihtiyaçlarını giderse bir buçuk milyardan aşağı değildir. İlerleyen günlerde dediğim gibi havalar eğer ısınırsa üretim fazla olur. Üretim fazla olduğu zaman da fiyatlar düşecektir otomatikman. Yani Allah yardımcı olsun e, fakir fukaraya. Yine bu bölgede evine üç beş kişi kilo eşya alıp evine götürebilen insanlar var. Bunu eybeyle kıyaslayamayız. O taraftaki fakir mağdur insanlar var. Kış boyunca evine bir kilo domates, bir kilo salatalık girmeyen evler vardır. Bunu herkes bilmesi lazım ve bunun bilincindeyiz biz de.